Şimdi mesela öyle hani eskiden öyle misaller verirdi abiler. Mesela şimdi Topkapı Sarayı var ya. Hani böyle şimdi arabalarımız marabalarımız var ama eski zaman olsa atımızı atladık. Gittik dıgıdık dıgıdık yani Topkapı Sarayı'na. Şimdi Topkapı Sarayı'nda atı müzenin içine sokar mısın? Dışarı koyarsın ya, bu ahıra koyarsın. Şimdi o at ne yapar? Yiyecek bir şey arar yani. Ot nerede, saman nerede? Hiç demez ki ya şu müzenin içine bir gireyim. Tarihi neler var yani? Bir hayret edeyim yani. Der mi abi? Demez. Şimdi eğer biz de bu dünya sarayına geldik. Her yeri Allah antika sanatlarıyla doldurmuş. Biz de yemek arıyoruz. Nasıl karnımızı doyururuz? Ondan mı yesek, bundan mı yesek yani? Asıl gayemiz bu değil ki.